Herkese hayırlı günler. Ben Feliçita Mehmet. Adanalı, Adana Ceyhan Büyük Mangıt Köyü'nden Mehmet. Hayat hikayemi anlatmamı nasıl şey yapıyorsanız ilk ayak hikayem 1980'da Adana yetiştirme yurdundan kaçtım. Ondan sonra İstanbul'a gittim. İlk kaçtığım yer İstanbul'a ilk geldiğim yer Haydarpaşa Garajı. Ondan sonra orada kaldıktan sonra Kadıköy'e geçtim. Kadıköy'den sonra Beyoğlu'na. Beyoğlu'ndan sonra sokaklarda kalmaya başladım. 37 sene İstanbul sokaklarında kaldım. Allah'a şükür bazı desteklerle kendi köyümde tek odalı bir yer yapıldı. Şu anda burada kalmaktayım. Allah'ıma şükürler olsun. Uyuşturucu falan bıraktım. Benden tavsiye gençlerin de bırakmasını temelli ederim. Bazı arkadaşlar da Feliçita'yı unutur mu? Birazını unuttum sayılır. Çünkü seneler geçti. Feliçita'yı size birazcık söyleyebilirim. Feliçita, la vete pietra pe la ferete Feliçita, Samala petra kameto fele fe Feliçita, Shamala pet mola katete Feliçita, Feliçita, svela ta trompentra shante tra kame salo trefe padracita. Fimala spin bolart mesalecita. Benim tek temellim sokaklarda gençler kalmasın. Artık yeter. Sokaklarda hayat öldü. O yüzden ailelerinin otursunlar. Uyuşturucudan medet ummasınlar. Herkese hayırlı günler.